İkinci Bab Yusuf'un Kaçırılışıdır. Tohumu anasının rahmine bir ilkbahar gecesi düşmüş. Baharmış. Dışarıda rüzgar. Dışarıda, dallarda, bulutlarda, toprakta delimsirek çırpınışlar. Bir yanda hışır hışır emeniyor börtü böcek. İrili ufaklı bütün kuşlar suskun buldukları korunakta. Öte yanda tabiat, bir kadınla bir erkeğin yatakta terli telaşıyla yarışa yelteniyor. Ah, bu hep zaten böyle oluyor. İnsanlar tabiatı her zaman heyecana boğuyor. Çünkü kuşlar ve böcekler gibi değil, bulutlar ve ırmaklar gibi sevişiyor insanlar. Sevişerek çiseliyorlar dünyayı. Yalnız ilkbahar gecelerinde değil, sevişiyorlar sonbaharın mağmum karanlığında. Kış gelince hakaretamiz bir soğuk çattığında, yaz olunca ısınan baygınlığın çözeltisi yüzünden, sürgün günlerinin birinin batımında birisi bir başkası yerine seyahat ederken, Yusuf'a doğru giden her eğimde herhangi bir vakte denk düşüyor sevişme anı. Erkine gözleyen bir beyin oğlu Yusuf. Annesi han kızıymış. Doğmuş ve bir zaman ev içinde, şehirde halayıklar, lalalar yaşamış göz altında. Sonra bir gün birdenbire bir değil yüzlerce feryat. Hani çocuk? Nerede? Onu son kez gören kim? Neden hiçbir izi yok? Yusuf, üç cin tarafından yedi yaşında kaçırılarak karışmış oldu kırklara. Haz ciniydi ilk göz koyan, kızguran derlerdi ona. Öyle bir cindi ki canın tam ortasında. Bu dünya, öte dünya, nerelerden geçiyorduysa ikisi arasındaki çizgi, yoktu ayrım yerini bu yaratıktan daha iyi bileni. Çocuklukla, gençlikle, yaşlılıkla geçen ömrü içinde dağılır ve toparlanırken insan, hep duyulan haz cininin kopardığı gürültüden başka bir şey değildi.
Hazzı ne dışından ne içinden tavsif edebilirsiniz. Hazdır. Dünyalar sanmayın bizi içine çeken. Hazdır. Dünyalardan bütün emdiğimiz. Daha başından beri, henüz cenin iken biz, kalbin de cesameti belli belirsiz iken, hangimiz hazzın bize neler ettiğini bilmeyiz. O cin hiç uğramamış olsaydı semtimize, bize hiçbir şey yapmamış olsaydı o haz doğuran, erişmek fikri asla doğmayacaktı içimizde. İyi olsun, kötü olsun, neye yöneldiysek, aklımız başımızdayken veya delirdiğimiz zaman, canımız susmayı ve konuşmayı çektiğinde oraya hepimizden önce varmış olurdu kızguran. Canı hazla tanıştıran işte bu cindi. Bu cindi Yusuf'u kaçırma işinde şebekenin başını çeken. Peki neden Yusuf? Ve kaçırma neden? Derinlik kelimesi bu bapta işimize yarıyor. Şimdi size Hüsnü Yusuf'tu o, güzellik timsaliydi desem, bilirim söylediğim tartışma açmaktan öteye geçmez. Kime göre güzellik? Çağlar içinde konulmuş mu bir kanun? Hem nerede görülmüş tek başına güzellik kendi ayakları üzerinde dursun? Şehvet, hüsran, hatıra, mukavemet, bunların çarkına kapılanda bir güzellik doğuyor. İnsanlar hep böyle şeylerin yedeğinde buluyor güzelliği. O sebepten ola ki güzel yine de güzel solarken bile. Çünkü her soluş merhamet uyandırıyor. Çünkü merhametti ona önceden rengi veren de. Yasasız ve solup giden bir güzellik değildi Yusuf'un güzelliği. Yoktu tabiattan ve tarihten tanış olduğumuz Hüsnü Yusuf'u yeden hiçbir duygu. Hüsnü Yusuf, o Hüsnü Yusuf'tu ki yanı başına yalnızca en gerekli şey konulmuştu. Ne duygu, ne ihtiras, ne düşünce, ne mükemmel bir mantık. Derinlikti Yusuf'u güzel kılan. Gerçekte Adem soyuna ait olmayan ve sanki bir yeminle onlara hep bağlı kalan derinlik. Derinlikti Yusuf'la varoluşun bağını kuran. Bu çocuğun yüzünden Başka yüzlere yansıyan şey, o bir engin ezinti, bir terennüm gibi devam diyordu. Devam etsin, devam etse gerek. Derinlikten cayılmasın, kopsun kıyamet. Bu çocuk ne giyerse giysin, giysilerin üzerinde duruşu, neye dokunursa dokunsun, ona ellerini yerle göğün bağlacına ermiş gibi sunuşu, Ya Rabbi, bu derinlik ne demek oluyor? Başını çevirirken bu çocuk sanki affı muhakkak bir günah saklıyor. Esrar dolu kimine göre belki bu baş. Ama bilgelik güdümüyle Yusuf'a bakarsanız sırların güzelliğini görürdünüz. Güzelliğin sırlarıyla sarmaş dolaş. Acun'u oyalayıp Acun'da oyalanan kıvılcımlı oklardan biri değildi Yusuf. Güzel olmasına güzeldi. Ama bunu söylemek dile denk düşmüyor nedense. Çünkü denilmez silahlı bir birliğe bakıp ne de güzel bir ordu. Güzelse de güzel denilmez ordulara. Savaşı hatırlatan hiçbir şeyi gönül yatkın bulmaz güzel kelimesiyle anlatmaya. Yusuf'un güzelliği bir çarpışma gibi içrek, bir savaş gibi yaman, terk ediş uyandırmıyor gidişi. Bir kalış sunmuyor durduğu zaman. Mutlaka başka dedirtiyor oluşu. Sineyi hatırlatıyor sinesi, insanların sineleri olduğunu. Gözleri çok fazla, çok fazla derin. Her şeyi ezberletecekmiş gibi zora koşuyor. Oysa ezberleyecek hiç vakit bırakmıyor insanlara. Çabucak derinleşmeniz gerekiyor Yusuf'la karşılaştıysanız. Bitişmeniz isteniyor hakkı verilmiş bir anlamla. Hazcini kızguran, yazık olur, yanlış olur diye düşündü. Hüsnü Yusuf, insan dedikleri bundan kör, kan dökücü, cimri, unutkan yaratıklar arasında bırakılırsa. Öyle ya, dünya ahalisinden hangisi kendini hazır saydı şimdiye kadar bitişmek için hakkı verilmiş bir anlamla? Haz, güzellikten ayrılmak istemezdi. Arınmak isterdi haz. Hazzı arıtmaya güzellik yeterdi. Kaçırılmazsa, insanlar arasında bırakılırsa Yusuf, bir gün nasıl olsa er geç, güzelliğin yanı başına bir şehvet, bir hüsran, bir hatıra, En azından insanların o hiç vazgeçmedikleri bir mukavemet eklenecekti. Güzellik bulandıkça haz bulandırılacak. O zaman Hüsnü Yusuf'a bakan diyecek ki, güzel ama bir pürüz var. Güzel ama başıma kim bilir ne bela açar. Güzel ama daha temiz olabilirdi. Kaçmalı Yusuf. Kaçırılmalı. Güzellik hazzı mutlaka arıtmalı. Yoksa ben, önce ben, sadece ben, hep ben diyerek nev-i beşer, pıtraklı ve pusarık bir tapınakta raks ederken kendinden geçecek, hamleler, darbeler, sarılışlarla binlerce yıl neleri çürüttüyse onlarla geçinecek. Hazzın gücü Hüsnü Yusuf'u kaçırmak için yetmedi. Yalnız yönelmek gelirdi Kızguran'ın elinden. Yönelmek, yöneltmek, yönlendirmek. Sevgilim, sevgilim, sevgilim. Başka ne söylenebilirdi? İnsan dediğin aceleci, cinler de acele etmeli. Kızguran çabucak Yusuf'u kaçırmak için
İki başka cinden yardım istedi. İki cin daha yönlendirmesi gerekti hazzın güzellik hırsızlığına.
Bunların ilki sarlanan, eylem cini. Edim dünden hazırdı güzelliği, güzel olan her şeyi köhne yığından kaçırmaya. Çünkü boyatmaya can atarken bir fidan, umursamaz çokluktaki kösteği. Eylem gerek tohumu çatlatmak için. Yalnız doğurandır doğruyu bulan. Neyse çok toprakta, gökte ne çoksa bir an gelir, biriciklik burcuna edimle varır. Eylemdir, tazeler, harap eder, küstürür, gönül alır. Eylemle uçar bezginlikteki kir. Dirilik erki kalırsa yalnız eylemde kalır. İşte Yusuf'un güzelliği, İşte arınmak isteyen haz. Bir kez işte denildiyse artık durulmaz. Bir şey bir şeye dönüşürken eyleme geçilecek ve yakadan düşecek bu bungun kalabalık. Bir oluş yönünde sıyrılan her neyse edimle ilenecek çokluğa, katılığa. Eyleyenler görecek yeganelik neymiş. Nereden sonrası kübra, nereden önce sagir, kaç, kaçır, doldur ya da dök. Il faut agir.
Haz cini, eylem ciniyle bir araya gelince belki her şey yapılabilirdi. Evet, her şey, iyi ve kötü. Acaba iyi veya kötü şey aynı zamanda yerli yerince ve uygun mu? İyi olsun, kötü olsun diye yapmak istenilen rast gelecek mi kendini var eden yöne? Bunu anlamak için haz cini kızguran yönlendirdi göklereni Yusuf'u kaçırmaya. Güzelliği çalmak için çağrılan ikinci cindi bu. Ödev cini. Hüsnü Yusuf kaçırılacak çünkü bunun bir çünküsü var. Her nesnenin kendine özgü bir yeri var evrende. Hazzın çünküsü yoktur. Eylemin de. Haz ve eylem bilinmez nerede eyleşecekler. Oysa yalnız nesneler değil, duygular, düşünceler ararlar ve bilmek isterler benzerleri arasındaki yerlerini. Bu yer, bir yer olmaklığı yüzünden ödevini gösteriyor her nesneye. Giderek her nesne ödeviyle kaybediyor nesne niteliğini. Ödevini yerine getiren o şey oluyor. Böylelikle ormanların kimliğinden söz açıyorlar. Denizlerin kimliği, çöllerin, buzulların, sıra dağların. Ve kapanmak bilmiyor bir kere açıldı mı söz. Gökleren her tarafa bir şey yetiştiriyor. Armağan verir gibi, tetiğe basar gibi. Maden işçilerinin urbalarına kimlik, kumarhane kapılarındaki kabadayılara nişan, rujunu sürdükten sonra aynada kendini öpermiş gibi yapan, sütüm yetseydi de doyurabilseydim ne var? Sana almazsam neyim önümüzdeki yaz? Ödevin cümleleri birer birer sayılmaz. Yerine getirmeye bile gerek yok. Tabiatla düşüyor, tarihle yükseliyor durmadan. Hem ödev hem ödevi üstüne alan. Hepsi üç cindir bunların. Hazdır, eylemdir, ödevdir Yusuf'u kaçıran. Yusuf'u insanların dünyasında el alemin dipsiz düşkünlüklerine tutundurmayan.